Evet, Maçka'dan selamlar. Sümela Manastır'a doğru ilerliyorum şu an. Buraya zar zor çıkabildim ve çantamı emanet edip, selamlar. Çantamı emanet edip buraya çıktım. Burası şu an çok güzel ya. Evet. Fotoğraf çekmeye çalışacağım. Ay şuraya bakın. Mükemmel ya. İleride merdiven varmış. Oraya çıkmam söylendi. Yani oradan çıkabileceğim söylendi. <laughs> Yol çok güzel ya. Evet. Şuraya bakın. <clears throat> Yemek yemeden geldim bu arada. <laughs> Yine yani kahvaltısız çıkmışım. Saat 10 oldu galiba. Ama olsun ya. Buna da katlanacağız. Yapacak bir şey yok. Elimizde değil. Ya da elimde değil. <coughs> Merdivenlerin kaygan olacağından korkuyorum. Ama şu anlık iyi gidiyoruz. Aha. Nasıl geldiğimi de anlatayım. Belli bir kısmını yürüdüm Maçka'dan buraya kadar. Çünkü arabaları kaçırdım ve kış mevsiminden dolayı araba olmuyormuş. Ben de kendi imkanlarımla geleyim. Sonra <laughs> arabada yolda bir otostop çekmeye çalıştım. Sağ olsun biri durdu. Beni belli bir yere kadar aldı. İlahi falan dinliyordu ama değişik bir ilahi, tamam mı? Kendisi Almanya'dan gelmiş ve yüksek sesli bir şey dinliyordu, anlayamadım ben de. Neyse arabasını aldı, sohbet ettik ve beni <laughs> bir yere davet etti. Kendi hocası geliyormuş. <laughs> İşte gelsem güzel olacağını söyledi. Teşekkür ettim ve öyle ayrıldım. <sighs> Hava çok soğuk ya. Oy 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 oy. Şu boğazımı da kapatmaya çalışıyorum ama tüh ya. Ama çok güzel.
Şimdi kapşonu kapatmaya çalışıyorum ki fazla üşümeyeyim. Ha, şöyle bir manzara var. Çok iyi. Öyle bir sesler çıkartıyorum ki hırıltı gibi. Şu an tam şey yapamıyorum ama <coughs> pardon. <coughs> Şimdi hadi ilerleyelim bakalım. Güzel ya. Yol kötü değil bu arada, çıkılır. Ya insanlar da çok hızlı çıkmış be. Ne kadar acelecilermiş ya. Pardon. Merdivene çıkıyorum şimdi, merdiven iniyorum. Garip. Aa, şöyle ilerleyelim bak. Şu bank. Elim biraz şey oldu. Sanırım bu merdivenleri bir 10 dakikada bitirirsiniz. Yani pek bir şey değil. Gözünüz korkmasın. Sabah bu arada ben buraya 7.30 mu ne yola çıktım. 8 20 geçe, yani 5 kilometre aşağıdaydım, tamam mı? Yürüme çıkmaya çalıştım. Sonra bir dolmuşçu bir işini halletmeye gidiyormuş. Beni yolda gördü, dedi ki neden ringlere binmeden? Ben de görmemiştim. Onlar daha yeni yeni geliyormuş. Dedi seni geri alayım. Orada hem ısınırsın hem de şey yaparsın, beklemiş olursun.
Ve o şekilde buraya gelmiş oldum. Evet. Manastıra sanırım gelmiş bulunmaktayım. <laughs> Manzara da böyle. Aa, muazzam bir şey. Ha, bakın. Eski hali böyleymiş.
Buyurun.
Merhabalar. Şimdi bilet kısmında burada bekleteyim.
Süresi dolmuş mu? Süresi dolmuş. Evet. Yenisini almanız gerekiyor. Kimliğiniz gerekiyor. 50 lira yapıyor. Yok. 200 lira mı veriyorsunuz?
Eskisini atıyorum o zaman. Bak tamam değil mi? Burada gezilecek yerler gözüküyor değil mi? Peki bir şey merak ediyorum. Ben şu ana kadar kaç yer gezmişim o sizde gözükür mü? Evet, döndüm. Müze kartımı yeniledim. Ve şu an gezmeye devam ediyorum. Müze kafe varmış. Ben ne yapayım ki şu an ya? Müze kafeye sonra mı gelsem? Tamam. İlk önce şurayı bir göstereyim ben size. Oo, dağlara bak. Neyse bir daha açayım kamerayı da. Evet. Geziye devam. Ben de bir şey eksik hissediyorum ama <laughs> o da sırt çantam. Onu aşağıya bıraktığım için kendimi biraz şey hissediyorum. Kart yenileme 50 TL'ymiş. Güzel bir şey. Bir yıl sürüyor. Ve tüm Kültür Bakanlığı müzelerinde geçerli. Yani ekstra para almayan müzeler için söylüyorum. Mesela Ayasofya Kültür Bakanlığı idaresinde, fakat ekstra alınıyor. Hatta geçersiz orada galiba. Böyle bir durum da var. Aa, geldik.
Yavaş kayıyor lan sen.
Ha.
Lan sen kayıyormuş.
Tamam.
Bura manastır mı? Manastır adı ne başka?
Sümela Manastır.
Sümeyra.
Manastır. Buralar kayıyormuş ama. Bakayım. Ha evet. Şunlar çok kayıyor. Efendim? Evet. Ha. Şunlar şu an buzlanmış.
Allah arkadaş buraya ne tuz dökmemiş adam ya. Buranın görevlisi nerede? Çağırayım buraya, kavga edeyim ben. Abi buraya buz atsın adam.
Hiç güvenli değil.
Buz, buz. Diyorum ya buz atsın diyorum adam. Orada görevli var söylesene.
Neyse biraz ineyim.
Hayret bir şey inemiyorum ben. Baba o mesele değil. Ben kaydı mı neye yarar? Hayret bir şey adam işini yapacak ha Allah Allah.
Korkutuyor beni ya. <laughs> Yavaş yavaş geliyorum. Çıkma da belki kolay olur da. İnme zor. Ayakkabıyı çıkarıp çorapla mı insem? Aslında onu yapabilirim de ayaklarım çok üşüyecek ya. Bunu yapma. Yapmaya değer mi bilmiyorum. Heh. Evet, burası böyle. Tane tane iniyorum. Şimdi eldiveni de giyeyim de. Şimdi biraz video uzadı, hakkınızı helal edin. Çünkü kış mevsimi, beklenmedik şeyler. Şunlar çok kayıyor, tamam mı? Eski taşlar mı bilmiyorum ama şurayı görelim ya. Güzel. Öğrenci odaları, bir dakika. Kirler. Evet.
Hatta Yavuz Sultan Selim tarafından kütüphane bölümleri inşa ettirilmiş ve buraya birçok kitap ve üç kollu altın bir şamdan hediye edilmiştir.
Burası öğrenci odasıymış. Ve bakın nasıl yapılmış.
1919 yılından sonra siyasete karışmaya başlayan manastırın 1923 yılında boşaltılmasıyla özel ve dini nitelikli eşyalar Sümela yöneticileri tarafından bazı kiliselere emanet edildi. 1931 yılında Atatürk'ün özel izniyle de bu emanetler Yunanistan'dan gelen heyete teslim edildi. Sümela Manastırı'nda Anakaya Kilisesi, Ayazma, şapeller, mutfak, yemekhane, çan kulesi, kütüphane ve öğrenci odaları gibi bölümler yer almaktadır.
Ha, bak tarihçi anlatılıyor.
Birçok dönem tamir görmüş olmasına rağmen bugün tüm ihtişamıyla ayaktadır.
Evet.
Sümela, manastır ve kiliselerdeki süsleme görevine devam
Daha yani 23'te kapatılmış. Yoksa daha önce faal olarak şey görevdeydi. İşte. Ha, bina şurası. Ve arkadaki kalan kısımlar da bunlar.
Evet. Bekle abi, tuz atacaklar oraya, bekle. Tuz atacaklar oraya. Nereye gidiyorsun?
Ha, buz düşme tehlikesi. Aa, yukarıda biri var. Gerçek mi ki o? Ha. Ha, asılı kalan adam gerçek mi ya? Şu an gösteremiyorum ama Instagram'da paylaşırım. Bu ne? Oo. Kameraya su geliyor. Ben anlayamadım valla. Orada asılı kalan kişi gerçek mi değil mi? Buraya çıkamıyormuşuz. Öyle çekmeye çalışayım. Yani güzel görüntüler elde ettiğimi inanıyorum, düşünüyorum. Şuralar böyle.
Çok iyi ya. Çok çok güzel. Bir dakika şöyle. Karlı dağlar gözükmekte. Şöyle gideyim geri. Dokunmayınız diyor bunlara. Ama çok ilginç. Aa! Şuraya bak. Çok ilginç. Hem de baya baya iyi. Mesela bunlar. Şu an kamerayı da ayarlamaya çalışırken merak ettiğiniz şeyler varsa benim Instagram hesabıma bakın. Bunları orada paylaşmaya çalışacağım. Tamam. Bu şekilde ilerliyorum. Arkadaşınız inemedi. <laughs>
Yapacak bir şey yok.
Evet.
Şey yapmaları lazım ama baksana uçtuk biz ya.
Evet, evet.
Ha, atıyorlar.
Abi. Evet.
Yani şimdi para veriyorsan buraya, tamam mı?
Evet. Yani.
Hizmette bekleyeceksin.
Kesinlikle.
Bak benim telefonun camı kırıldı şimdi.
Oo, düştünüz mü?
Evet.
Geçmiş olsun ya.
Ya onun için.
Evet. Haklısınız. Evet işte. Adam kaymış ya. Çok kötü ya. Çok çok kötü.
Rahip odası. İlginç. Yani buralar bu şekilde. Ben diğer taraftan ineyim aşağıya da. Millet gitmeden. Şimdi buraya çıkayım. Aa, İlk önce şurası. Evet. Şurayı net bir şekilde çekeyim mi? Aa, gerçek değilmiş o. Temsilen oraya konulmuş bir heykel. O adama inmeye çalışıyor da zor. Bak bu merdivenlerde sorun yok. Bunlarda şey tamam. Şimdi yemekhaneden yere geçildiğine bakayım. Evet, burası da böyleymiş. Heh. Girilemez diyor. Evet, burası böyleydi. Yani görebildiğimiz kısımlar bunlar. Daha da uzun bir süre kalmak isterdim ama.
Abi ben ne göstereceğim? Abi geliş. Nerede bura mı? Buradan gir, oradan.
Sonra oralara gir. Rahip odası var, yemekhane var. İcraathane var. Rahibe odası var. Rahibe yok ama içinde. Rahibe yok içinde.
Evet. Buralar böyle.
YouTube'a mı çekiyorsun?
Evet.
He? Nereden geliyorsun?
Ben Trabzon'da yaşıyorum. Bu şekilde.
Trabzonlusun.
Yok.
Nerelisin?
Antep'teyim aslında.
He?
Antep.
Antep.
Evet. Şimdi tuz attılar fakat pek şey değil. Gelmiyor bana. Pek güvenli değil. Abi bir de basamaklar da küçük ha. Şimdi sayın yetkililere sesleniyoruz buradan. Bu bina içindeki merdivenlerde konulan siyah şerit veya sarı şerit var ya hani kaymayı önlüyor. Bence buraya da yapılabilir çünkü bak şu an kayıyor ayağım ya. Hadi birkaç merdiven kaldı. Çıkmaya çalışıyorum. Bir de elim tutuna tutuna. Evet. Burası böyleydi. Şu şekilde gezebildim. Hadi darısı başınıza. Umarım güzel güzel gezinirsiniz. Tavsiye ederim. Çünkü çok hoş, çok eğlenceli ve çok güzel. Hatta birkaç fotoğraf çekmeye çalışayım. Evet. Bu şekildeydi. Şimdi şu kafe kısmına geçeceğim de. En son şu vadiyi göstereyim size. Burada milli park var galiba. Kimi dönemlerde burada tırmanış falan gibisinden şeyler yapılıyormuş. Fakat tabii şu an pek müsaade edildiğini düşünmüyorum. Ve bu arada buranın yolu çok değişik. Şöyle aşağıdan geliyorsunuz. Şu ta dibe gidiyorsunuz. Sonra bir daha buraya geliniyor. Aşağıdan da merdiven var buraya kadar. Evet, burası böyleydi. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni bağışlayın, biraz uzun bir video oldu ama güzeldi. Ve burası böyle. Selametle.